Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ronas. Bugün sizlerle kura çekeceğiz. Şimdi FC Mobile'de, yani FC 25'te, özür dilerim. FC Mobile dedim yanlışlıkla. Bir şey hazırladım. Kutu hazırladım. İçinde kuralar var. Ben bir turnuva düzenledim. Yani son 16'ya kalan takımları yapıyorum. O takımları size söyleyeyim. Liverpool, El Nasır, El Hilal, sonra Bayern Münih, Almanya milli takımı, Roma, Paris, Fenerbahçe, Lombardiya FC, yani FK diyebilirsiniz, fark etmez. Yani Inter. O Inter demek arkadaşlar. Yani oyunda lisanslı olmadığı için öyle. Arsenal, Kulüp Brugge, Arjantin, Galatasaray, PSV Eindhoven, Real Madrid ve Marsilya. O Marsilya 10 diye yazılıyor çünkü Olimpik Marsilya. Evet öyle. Bir kutumuz var böyle. İçinde kurallarımız var. Takımlar var yani. Şimdi kura çekeceğiz. Şimdi umarım birisi gelip bölmez videomuzu. Koydum. Beşiktaş niye yok? Kardeşim bak, ben de Beşiktaşlıyım. Hayır, hayır. Niye hayırdır dedim bana? Ya kardeşim yani. Bak ben hızlı simüle ediyorum. Turnuvaya da koydum Beşiktaş'ımızı. Yani ama elendi. Ama kendisi hızlı simüle ediyor. Ben etmiyorum yani. <laughs> Ha tamam. Peki Trabzon niye yok? O da aynı durum. Tamam, bir dahakine kızarım ama. Tamam git. Barcelona'nın elenmiş olmasına ihtimal vermiyor. Barcelona güçlüdür. Yok yok, güçlü değildir hiç. Ya güçlüdür de arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki. Yani bütün takım taraftarı güçlü der. Yani ben de Beşiktaş'a güçlü derim ama yani onlar gibi öyle yapmam yani. Evet, başlıyoruz arkadaşlar kura çekimize. Şimdi yaptık ve ilk kuramız. İlk kuramız neymiş? El Nasır. Sü. Bu onlar gelmez umarım yine. Ama maalesef geldiler. Ronaldo sü. Hadi bay bay. Şimdi El Nasır kimle oynuyor bakalım. Bakıyoruz. Galatasaray. İşte. Bütün takımlar çıkabiliyor işte. Ve en büyük Cimbom'un. Ya tamam anladık, Cimbom Cimbom. Hadi bay bay.
Burada Ronaldo Galatasaray'la oynayacak. Bir sonraki ilk videomuz o olacak bundan sonraki. Ve karıştırdık. Galatasaray El Nasır maçı olacak. Ve sıradaki takımımız El Hilal. Bu da Arap takımı. Kankacım Neymar çok büyük. Hadi tamam, büyük olsun. Hop. Geldi. Ve Roma. Roma kimle? Roma? Ha doğru. El Hilal oynuyor. Karıştırdım. Şimdi çektim. Ve ne çıktı? Arjantin milli takımı. Çok iyi bu arada. Kim oynar? Messi var. Messi takım kimle oynar? Arsenal gibi bir rakip lazım yani. Arjantin kocaman. İlk iki harfleri aynı. Bir daha yaptığımızda ne çıktı? Bayern Münih. Bayern Münih'e de güçlü rakip lazımdı. Bu arada Almanya'daki bütün Türklere selam olsun. Çok fazla Türk var Almanya'da. Şimdi karıştırdık. Bir daha geldik. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Umarım yine olmaz aynı şey. En büyük Kanarya. La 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 la. O en büyük Fenerbahçe olmasın. Sarı lacivert çubuklu bir azar. Ya tamam anladık azar. Tabii Fenerbahçelere de selam olsun. Ama yani şu an video çekiyorum yani biraz ayıp oldu. Bu arada bir şeye bakacağım. 2 saniyenizi alacağım. Ha. <laughs> Şimdi Fenerbahçe hapı yuttu sanırım. Bayern Münih'le oynuyor. Bayern Münih'le oynuyor. Şimdi Fenerbahçe'yi yener. O alttan geldi ses. O alt komşumuz Fenerbahçeli. Yani çekti. Ve Paris. Paris 4.5 yıldızlı. Nedense FIFA'da. 5 yıldızlı da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ama bu sene şampiyon oldular ya. Daha yenilenmedi oyun.
Ve karıştırıp çektiğimizde çıkan takım Lombardiya FC yani Inter. Paris'e de yani Paris'ten güçlü bir rakip bence Inter. Yani şimdiki duruma bakılırsa, ay eski duruma bakılırsa şu an Paris güçlü tabii ki. Evet. Çektiğimizde çıkan takım Liverpool. Real Madrid çıkıyormuş. Ne gülerim. Şimdi aldığımızda elimize çıkan takım Real Madrid oldu. Yemin ederim ben bilerek yapmadım. Real Madrid Liverpool maçı olacak. Hatırlıyor musunuz? 2021-2022 Şampiyonlar Ligi. Şimdi biraz bir daha çektiğimizde çıkan takım Marsilya oluyor. OM <laughs> demiş OM Marsilya diye. Yani Olimpik Marsilya. Bir daha çek yaptığımızda çıkan takım bakalım ne? Almanya. Almanya çıktı arkadaşlar ya. Ve son iki takım ne kalmıştı yani? Ne kaldı? Ne kaldığını yorumlara yazın lütfen. Ve ya açıl. Kurayı açamadık ya. Kulüp Brugge. Doğru, Kulüp Brugge çıkmadı. Kulüp Brugge'un karşısında hangi takım çekmemiştik? Ve PSV Eindhoven arkadaşlar. Le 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 la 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 gasa gasa çimom yürü. Sarı lacivert çubuklu biraz alet bu yürü bakayım sen. 1 2 3 Beşiktaş Beşiktaş. Ya sana da bay bay. Çünkü bütün arkadaşlarımızı getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani gelsinler onlar da bir şeyler söylesinler diye. Bize hala Trabzon karşı tamam. Bak bir daha Barcelona gelmezse çok üzülürüm ha. Ben Batman'im kocaman. Hadi lütfen. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz Galatasaray El Nasır maçı olacak. Yani El Nasır Galatasaray ilk tur maçı ve videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yoruma da söylediğim şeyleri yazın lütfen. Ve görüşürüz.